Yeni bir podcast'te, YouTube için hazırladığım bu yeni podcast'te sizlerle birlikteyim. Alttan ufak bir müzik verdim, bilmiyorum geliyor mu kulaklarınıza. Ben buradan gayet güzel duyuyorum. Umarım siz de keyif alırsınız. Bugün karşınıza neyle gelmek istedim aslında biliyor musunuz? Venüs Retrosu. Venüs Retrosunda Hayallerimle Yaşıyorum. Başlığım bu şekilde. Çünkü okuduğum, baktığım, incelediğim, araştırdığım kadarıyla bu retroda yapmamız gereken şey aslında biraz değil, oldukça hayal etmek. Hayal etmek, hayal etmek ve hayal etmek. Hayal etmek çoğu zaman çok soyut kalabiliyor kimimiz için, kimilerimiz için. Hayal deyince benim de çok fazla aslında sevdiğim bir şey şöyle değil, soyut kalınca sevdiğim bir şey değil ama onu kelimelere döktüğümde, onu canlandırdığımda, ki ben buna çok yeni bir şekilde canlandırma tekniği adını verdiğimde sanki karşımda biri varmışçasına, sanki ya da bazen kendi kendime aynanın karşısında kimse yokmuşçasına ya da birileri varmışçasına konuştuğum bir teknik. Evet, kimse yok etrafımda ama aynada sanki birileri varmışçasına kendime anlatıyormuşum gibi ve aynı zamanda çevremde de insanlar varmış gibi canlandırma yapıyorum. Hayallerimi o şekilde kurguladığımda çok daha hızlı bir şekilde sonuç aldığımı, ben bunu aslında çocuklukta yapıyordum. Çocuklukta yaparken gayet keyifli ve zevkliydi ve aslında beklentisiz de yapıyordum. Beklentisiz olduğu için belki daha bir güzel cevap ve karşılık alıyordum. Orasını bilemiyorum ama bu yaşımda da aslında bu canlandırma tekniğini neden ben unuttum, niye kullanmıyorum diye kendime bir sorduğumda tekrar anılarım canlandı. Ve ben bu canlandırma tekniğiyle Venüs Retrosunda hayallerimle buluşuyorum. Buluşuyorum aynen. Aslında onları kurmuyorum. Hayallerimle buluşuyorum. Onlar zaten varlar. Zaten olmasalar ben onları hayal bile edemiyorum. İşin gerçeği bu. Kuantum olasılığında bir yerde var. Sadece göremiyorum, dokunamıyorum. Şu anki hayatımda da pek çok şey aslında bir zamanlar hayal ettiğim şeylerdi. Ama şu anda var ve onlara dokunabiliyorum. Dokunamadığım şeylerin de varlığını olduğunu biliyorum. Dolayısıyla bu canlandırma tekniğini aynada karşınıza varmış gibi birileri ya da tek başınıza kendinize veya koltuğunuza, en sevdiğiniz koltuğunuza oturup güzel bir müzik eşliğinde bir arkadaşınızla konuşuyormuşçasına yapabilirsiniz. Ben bu canlandırma tekniğini bu Venüs Retrosunda deneyeceğim. Hayallerimle buluşacağım. Onlarla bir kavuşma yaşayacağım o canlandırma tekniğinde. Ben bunun faydasını göreceğime inanıyorum. Çünkü dediğim gibi küçüklüğümde de çocukken de bu tekniği hep kullanırdım.
Ve çocukken kullandığıma göre mutlaka vardır bu işin içinde bir güzellik diye düşünüyorum. Ve içlerinde tek tük hatırladığım şeylerin de sonraki hayatımın döneminde gerçek olduğunu da aslında şahitim şu anda. Onları yaşıyorum ve onların tanığıyım, canlı tanığıyım. Dolayısıyla ben bu Venüs Retrosunda hayallerimle bir buluşma ayarladım kendime ve bu canlandırma tekniğinde hayallerimle buluşuyorum. Size de önerim, nasıl isterseniz öyle yapmanız ama hayal edin. Hayallerinizle buluşun, bir buluşma ayarlayın. Onları masaya davet edin. Konuşun. Ne beklediklerini sorabilirsiniz. Gelmek için ne arzuladıklarını, nasıl bir ortam istediklerini sorabilirsiniz. Onlarla konuşun. Onların da istekleri ve beklentileri olabilir. Bir tek bizim istek ve beklentilerimiz ki bizim istek ve beklentilerimiz bizi çok sınırlıyor. Bu ayrı bir podcast'ın konusu olsun. Özdeğerle birlikte. Ama çağırın hayallerinizi, masaya oturtun onlara, bakalım neler istiyorlarmış sizden. Onları tek tek onlara sorabilirsiniz. Ya da benim yapacağım böyle sorgulama tekniği olmayacak aslında. Benim yapacağım hayallerim varmışçasına konuşmak, konuşmak ve konuşmak olacak. Siz nasıl arzu ederseniz öyle yapın. Hayatınızdaki konunun durumuna göre. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiler.